Ey Benito Mussolini! Ey gayet yüce İtalyanlar Başvekili, muhterem! Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar, gelsinler. Bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, harp Türk'ündür. Açlar nasıl bir istekle koşarsa aşa, Türk eri de öyle gider kanlı savaşa. Hem karadan hem denizden ordular indir. Çarpışalım, en doğru söz süngülerindir. Kalem, fırça, mermer nedir? Birer oyuncak. Şaheserler süngülerle yazılır ancak. Hem yiğitler serilmeli en önce yere, kızıl kanlar yerde olup taşmalı dere. Ülkü denen nazlı gelin erde şan ister, büyük devlet kurmak için büyük kan ister. Damarında var mı senin böyle kanın? Türk'ün kanı bir eşidir lavlı volkanın. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Haydi, hamle kafirindir. İlk önce sen gel. Ecel ile zaman bize olmadan engel. Olma böyle sinsi çakal ya da engerek, bozkurt gibi, kartal gibi dövüşmek gerek. Kılıç Arslan öldü sanma, yaşıyor bizde. Atilla'nın ateşi var içimizde.